Tarihin tozlu sayfalarında kalmış ama bıraktığı izlerle medeniyetin seyrini değiştirmiş bir krallığa yolculuk yapmaya ne dersiniz? Bugünkü durağımız, antik dünyanın en gizemli ve güçlü devletlerinden biri olan Elam Krallığı. İran'ın güneybatısında, Mezopotamya'nın hemen yanı başında kurulan bu krallık, binlerce yıl boyunca bölgenin kaderini şekillendirdi. Peki, Elam'ı bu kadar önemli kılan neydi? Gelin, Elam tarihini değiştiren 5 kritik olaya birlikte göz atalım. Bu yolculuk, sizi bronz çağından demir çağına uzanan savaşlarla, sanatla ve ticaretle dolu bir maceraya çıkaracak. İlk büyük olayımız, Elam'ın askeri bir güç olarak yeniden doğuşu. Krallığın kalbi Susa şehrinde atıyordu ve tam da burada yepyeni bir askeri yapı kuruldu. Bu sadece bir ordu reformu değildi. Elam'ın bölgesel bir süper güç olma iddiasının ilk adımıydı. Susa merkezli bu yeni askeri düzen, daha organize, daha disiplinli ve daha donanımlı bir ordu demekti. Peki sonuç ne oldu? Elam gözünü batıya, yani zengin Mezopotamya topraklarına dikti. Sınır bölgelerinde baskılarını artırdılar, komşu devletlere akınlar düzenlemeye başladılar. Artık Elam, Mezopotamya'nın kapısını çalan değil, kapıyı kırmaya hazır bir güçtü. Bu askeri yapılanma, Elam'ın gelecekteki fetihlerinin ve Mezopotamya siyasetindeki etkin rolünün temelini attı. İkinci önemli gelişme, Babil'in zayıfladığı bir dönemde Elam'ın Mezopotamya'ya doğrudan müdahale etmesiyle yaşandı. Babil İmparatorluğu'nun gücünü yitirmesiyle bölgede bir iktidar boşluğu oluşmuştu. İşte Elam bu fırsatı kaçırmadı. Ordularıyla Fırat ve Dicle nehirlerinin verimli topraklarına doğru sefere çıktılar. Kassit Hanedanı'nın kontrolündeki Babil'e, hatta daha kuzeydeki güçlü Asur topraklarına kadar uzanan cesur seferler düzenlediler. Bu seferler sadece yağma amaçlı değildi. Elam, Mezopotamya'nın siyasi dengelerini kendi lehine çevirmek, bölgedeki ticareti kontrol etmek ve rakiplerini zayıflatmak istiyordu. Bu müdahaleler sayesinde Elam, geçici de olsa Mezopotamya'nın en etkili dış gücü haline geldi ve adını tarihe altın harflerle yazdırdı. Üçüncü olayımız, Elam'ın doğusunda, İran platosunda yaşanan büyük bir demografik değişimdi. Doğu İran'daki dağınık kabileler yavaş yavaş birleşme sürecine girdiler. Bu birleşme sadece siyasi bir ittifak değildi, aynı zamanda kültürel ve etnik bir kaynaşmaydı. Bu dönemin en dikkat çekici özelliği Hint-Avrupa göçlerinin ilk izlerinin görülmeye başlanmasıdır.
Bu göç dalgaları bölgeye yeni insanlar, yeni diller ve yeni gelenekler getirdi. Elam kralları bu yeni güçleri bazen kontrol altına almaya çalıştı. Bazen de onlarla ittifaklar kurdu. Bu süreç İran'ın gelecekteki etnik yapısının temellerini attı ve Persler gibi yeni güçlerin tarih sahnesine çıkmasına zemin hazırladı. Elam, bu büyük dönüşümün tam merkezindeydi. Dördüncü kritik gelişme ise Elam kültürünün altın çağıydı. Elam, sadece savaşçı bir devlet değildi, aynı zamanda yüksek bir medeniyetin de beşiğiydi. Özellikle metal işçiliğinde ulaştıkları seviye, antik dünyada parmakla gösteriliyordu. Tunç ve daha sonra demirden yaptıkları silahlar, aletler ve sanat eserleri komşu ülkelere ihraç ediliyordu. Elamlı ustaların elinden çıkan eserler bugün bile müzeleri süslüyor. Kültürel yayılma sadece sanatla sınırlı kalmadı. Elam'ın geliştirdiği idari sistem, yani vergi toplama, kayıt tutma ve bürokrasi yöntemleri, çevre kabileler ve devletler tarafından örnek alındı. Çivi yazısını kendilerine özgü bir şekilde kullandılar ve karmaşık bir yönetim yapısı kurdular. Bu kültürel ve idari miras, Elam yıkıldıktan sonra bile bölgede yaşamaya devam etti. Ve son olarak beşinci olay, Zagros Dağları'ndaki geçitlerin aktif ticaret yollarına dönüşmesi. Zagroslar, İran platosunu Mezopotamya Ovası'ndan ayıran doğal bir duvardı. Ancak Elamlılar bu duvarı bir köprüye dönüştürmeyi başardılar. Dağ geçitlerini güvenli hale getirerek kervanlar için düzenli rotalar oluşturdular. Bu sayede İran'ın zengin madenleri, kerestesi ve değerli taşları Mezopotamya'nın tarım ürünleri ve lüks mallarıyla takas ediliyordu. Bu ticaret Elam'a muazzam bir zenginlik getirdi. Aynı zamanda İran ve Mezopotamya arasındaki kültürel ve siyasi bağları da güçlendirdi. Zagros geçitleri artık sadece coğrafi bir engel değil, medeniyetleri birbirine bağlayan ekonomik bir can damarıydı. İşte Elam Krallığı'nı şekillendiren 5 önemli olay, askeri dehadan kültürel yayılmaya, siyasi manevralardan ticari başarılara kadar Elam, antik dünyanın en dinamik güçlerinden biriydi. Onların mirası bugün bile İran ve Mezopotamya tarihinde yaşamaya devam ediyor. Tarihin bu gizemli krallığı hakkında daha fazla şey öğrenmek isterseniz kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.